Bayramlar birlik, beraberlik, en önemlisi de ahde vefanın bir sembolüdür. Müslümanlar için çok önemlidir. Peki bayramların önemi nedir? Biz kameraman arkadaşım Serhat Hepgezer'le size soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Şehirde bayram başlıyor. Evet, hiç şüphesiz bayram bizim için çok önemli.
Evet.
Sizi görüyorum ki bayramı dört gözle beklediniz, bayrama kavuştunuz.
Bayram, bayram. Evet.
Neden bayram bizim için önemli?
Bayramlar bütün Müslümanlar için önemlidir bir. Ramazanları, Ramazan orucumuzu tuttuğumuz Müslüman birbirini tanırlar. Müslüman birbirini görürler. Müslümanlar da be, be, zekatının fakir, fukara, mazlumlara yardım ederler. Hem Allah'ı sevindirler, hem o fakir fukaraları sevindirler. Bayramlar geldiği zamanın bütün küskünlerin birbirine barışırlar. Komşu komşuya gider birbirini bayramlaşırlar. Hem, hem Allah'ı sevindirler, hem kendini sevindirler. Allah bizi Müslüman yaratmış. Allah bizi kör Türk yaratmamış. Allah iyi ki bize Müslüman yaratmış. Kelime-i şehadet bize hediye edilmiştir. Bize namaz hediye etmiştir. İbadet hediye etmiştir. Kur'an-ı Kerim hediye etmiştir. Ama halis, halis Müslüman olacağım. Ey Müslüman, Müslümansın. Kalbin, kalbin niyetinin, kalbin niyetinin hepsi bir olacak. Ondan sonra oruç tuttum. Kur'an e, Kur'an okudum. İbadet ettim. E, zamparaya gittim. Ne olacak? O zaman halim olur beş para. Kendimi kandırıyorum. Allah'ı kandıramıyorum.
Peki bayramlar sadece eğlence amaçlı değil, değil mi? Birbirine gidip gelmeli insanlar, bir sürü önemi var.
Evet. Bayramlar, bayramları giderse birbirini ziyaret edersen Allah için edeceksin. Eğlence gibi değildir. Davul zurna işi benzettirmezsin. Dansa benzettirmezsin. Ondan sonra bayram ediyorlar. E, sen zenginler ne ediyorlar? Şarap getiriyorlar, içki içiyorlar, zukum içiyorlar. Yahudi kavmini gibi. Ben öyle Müslümanı ne yaparım? Öyle Müslümanı davul zurna onda daha iyidir. Doğru mu?
E bazıları da tatile gidiyor bayramda.
Onu tatile gidenleri, tatile gidenleri denize giderse, otele giderse, demek o ne için gidiyor? O fuhuş tatile gidiyor.
Eğlenceye gidiyor.
Eğlence, ahlaksız tatile gidiyor. Bir Müslümanın tatili neredendir? Kabe-i Mükerrem'dir. Hacdır, ibadettir, imandır.
Annesinin babasının yanıdır.
Evet. Mesela birbirini tanınır Müslümanlar. Ama ki efendim ben Müslümanım, ee, ne eder? Çocuklarım tatile götürüyor. Nereye götürüyorsun? Çift çıplak denize koyuyorum. Her taraf meydanda görünüyor. Ne öyle ben Müslümanım. Ne Müslümanı? O davul zurna Müslümanı. O sosyetik Müslümanı. O radikal Müslümanı.
Olmaz değil mi?
Öyle radikal Müslüman ben ne yaparım?
O yüzden bayramları iyi idrak etmemiz lazım.
Evet. Ben bayramları iyi değerlendirmesi. Bayramlar kimin içindir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bayramıdır. Hazreti Peygamber'e ne kadar seviyorsun, o bayrama da aynı o şekil değerlendireceksin. Aynı ibadet gibi değerlendireceksin. Ahlak ve adab ve terbiye gibi değerlendireceksin.
Adın ne?
Derin.
Ne? Duyamadım.
Derin.
Derin. Peki bayramda ne yapacaksın? Bize anlatır mısın?
Şeker toplayacağım. Arkadaş, arkadaşımla
Başka el öpeceksin mi?
öpeceğim.
Kimin elini öpeceksin?
Arkadaşlarımın elini öpebilirim ama.
Ha, annenin, babanın, dedenin ellerini öpeceksin mi?
Benim dedem yok ki.
Olur o zaman onu. Peki harçlık alacağım mı? Arkadaşlarınla oynayacağım mı bayramda?
Oynarım.
Nasıl oynayacaksın?
Oynarım bazen ama. Oy, oynamam bilmiyorum ama.
Oynarsın ama.
Merhaba.
Bayramlar, selamlar. Bayramlar bizim için çok önemli.
Evet.
Müslümanlar için önemli. Neden önemli?
Müslümanlar için Peygamberimizden gelen bayram. Çok önemli.
Neden önemli? Mesela bir sürü o günlerde özel şeyler yaparız. Niye önemli?
Tabii yaşlılarımızı ziyaret ediyoruz. Anne babalarımızın ellerini öpüyoruz. Çok önemli bir bayramımız. Bir de Ramazan'dan kalan bir hatıra.
Miras diyorsun.
Miras diyorum, evet.
Bayram hiç şüphesiz Müslümanlar için çok önemli. Neden önemli bayram?
Bayram neden önemli? Müslüman olduğumuz için bayramımız çok önemli. Allah'ım her zaman da bayramımızı sağlıcakla yapmayı nasip etsin.
Amin. Birlik, beraberlik, bir sürü bize getirdiği şeyler var. Küsler barışıyor. Bunu da söyleyebilirsin.
Allah'ım herkesi küslülerde barıştırsın. Allah'ım hastalarımıza da bütün hastalara da şifa versin. Bütün işsiz kardeşlerimize de işler nasip etsin.
Amin. Bayram bizim Müslümanlar için çok önemli. Nedir sizce önemi?
Ya bayram eskiden bizim için birlik, beraberlik, esenlik, yani insan insana destek çıkardı. Ama şimdi eski bayramlarımız nerede? Şimdi insan insandan kaçar olmuş yani. Yani Cenab-ı Allah'tan dilerim ki yani şu bayram herkese mutluluk, esenlik, barış getirsin diyeyim yani. De, tabii kesinlikle yani bırakın yani tanımayı, bir selam vermekten bile kaçınıyor yani komşularımız.
Tabii komşular bile birbirini tanımıyor.
Ama bizler ne yapmamız lazım? O insanın üstüne gidip yani zorla da o selam vermek almak zorundayız. Yani Müslümansak eğer gerçekten yani bunu böyle yaşıyorsak Rabbim hepimizi Cenab-ı Allah'ın yolundan, Peygamber Efendimiz'in yolundan ayırmasın diyeyim. Mutluluk, esenlik, barış bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Devletimizle beraber, insanlarımızla beraber. Sizlere de mutluluklar diyorum. Hayırlı işler, başarılar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Şimdi artık Ramazan bitiyor, bayram başlıyor. Ne yapacaksın bayramda?
Şekerler yiyeceğim.
Hı, başka?
Oyun oynayacağım.
Ziyarete gideceğim mi? Ama en önemlisi ziyaret. Sen ilk ziyaretle başlayacaksın. Büyüklerin elini öpmen lazım.
Aa, halamlara gideceğim.
Başka?
Dedemlere gideceğim.
Gidince ne yapacağım?
Dedemin çocuğuyla oynayacağım.
Başka el öpeceksin mi?
Evet.
Peki dedenden harçlık isteyeceksin mi?
Olur.
Birisi olur diyorsun ha?
İsterim.
<laughs> Başka ne yapacaksın? Bol bol yemek yiyeceksin mi?
Olur.
Gittiğin yerlerde.
Evet.
Ne mesela bayramın en güzel tatlıları ne? Neyi seversin?
Baklava.
Yiyeceksin mi?
Evet.
Peki iyi bayramlar, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Müslümanlar için bayramlar çok önemli. İki tane çok önemli bayramımız var.
Evet.
Nedir bayramın önemi bizler için?
Bizler için bayramın önü büyüklerimize gidip el öpmek, görüşmek. Ama eski bayramlarımız yok.
Tabii yavaş yavaş bitiyor bu bayramlar.
Bitiyor, bitiyor. Eski bayramlar neredeydi? Çok güzel bir şeydi. Ama şimdi onlar hiç kalmadı oğlum. Herkes tatil olunca herkes bir yerlere gitmeye gidiyor. Artık yok, kalktı tatiller.
Evet, bayramlar bitiyor ama tekrar özümüze dönmemiz lazım değil mi?
Evet tabii ki keşke öyle olsun. Ben mesela kaç yaşındayım? O günleri özlüyorum. Büyük, mesela ben gittiğim zaman, evlendiğim zaman kalabalık yere gittim. Bir evde oturduk on beş kişi. Şimdi herkes tek tek oturuyor.
Ve araya pandemi de girdi. Ondan sonra bakıyoruz gitme gelmeler de bitti.
Kalktı kalktı kalktı.
Çocuk annesinin babasının yanına bile gitmiyor yani evlendikten sonra.
O pandemi mesela bir sebep oldu. Yoksa grip, grip gibi aynı oğlum o. Grip gibi o yani. O şey değil ki hastalık. Şimdi nasıl ki grip, o zaman da öyleydi. Ne oldu? Bir vesile oldu insanlara, gençlerimize gidip gelme olmasın. Şimdi gençlerimize ne diyorsun? Telefonla arıyoruz. Önceden telefon diye bir şey yoktu. Çat kapı gidiyorduk. Şimdi maalesef yok öyle bir şey.
Teknoloji biraz böldü diyorsunuz.
Böldü böldü, hem de çok böldü anneciğim.
Müslümanlar için bayram çok önemli deriz hep. Neden bizim için bu bayramlar önemli?
E, dini bayramlar her zaman şimdi bizim için önemli tabii yani.
Neden mesela? Önemi nedir?
Ya dinimiz gereği yani iki bayramımız var zaten, Müslümanların iki bayramı var. Başka bayram var mı Müslümanların?
Kesinlikle. Mesela birbirine gider gelirler, eller öpülür, para toplar çocuk.
Başka bayram yok. Tabii ki mutlaka eski zamanlar, eski bayramlar çok daha güzeldi. Yani gitgide günümüzde artık bayramlar bilmiyorum yani bir şekilde kutlanıyor da tabii bizim yaşımızdakiler çok daha farklı kutlama yapıyorlar da işte camiler, bilmem dernekler falan filan, medreseler, Kur'an kursları gibi yerler, ziyaret alanları dinimiz gereği. Yani eski bayramlar çok daha güzeldi. Yani şimdiki nesil biraz daha yani e, teknolojiye, sosyal medyaya daha yatkın. E, zamanlarını o tür yerlerde harcıyorlar ama maalesef yazık günah ediyorlar.
Tabii annesinden babasından bile kopuyor, uzak kalıyor.
Mutlaka tabii ki anne baba saygısı sevgisi adam bitmiş durumda şu an için. Yani ne mutlu çoluk çocuğunu dinimiz gereği yetiştiren nesile, yetiştiren insanlara. Ne mutlu o, o tür insanlara.
Ecdadımız bir de diyor ki özellikle küsler bayramda barışsınlar.
E mutlaka dinimiz gereği tabii ki üç gün küsten başka olmaz zaten. Üç gün bayramı tabii ki aynen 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 öyle.
Bayramlarda vesile olsun, barışmaları lazım. Müslümanlar için hiç şüphesiz bayram çok önemli. Neden önemli?
Müslüman olduğuna göre önemli ya.
Neden?
Namazı önemli, orucu önemli, niyaz önemli, konuşmak önemli.
Bay Bayramın önemi ne?
Bayramın önemli. Bayramın Müslümanların bir şeyidir, bir e, zaferidir. Öyle.
Peki başka bayramın mesela birlik ve beraberlik önemi var. Küsler barışır deniyor. Nedir bayramın bizce önemi?
Ya elbette İslamiyet'te küslük olmaz.
Hı hı.
Her zaman barış, kardeşlik gerekiyor.
Kesinlikle. Bayram bizim için, Müslümanlar için çok önemli. Nedir o önemi?
Bayramlar için, inananlar içindir önemi. Sevgi, sevgi, saygı, merhamet, anlayış, büyüklere saygı, küçüklere şefkat göstermek iyi bir şeydir. Bayram o demektir. Ya. Bayram, bayram, sonra bayram oruç tutanların bayramıdır. Tutmayanın bayramı her gün onu, o, aynıdır o. Oruç tutmuş adam, Allah kabul etsin.
Mükafatı bayram.
Ya çalışan adam sen şimdi çalışıyorsun. Ay baş geldi maaş alıyorsun da. He, aynı, aynı, bu da aynı onun gibi. Öyle değil mi? Tabii. Sen de çalışanın ma maaşıdır o. Maaş alacak. İşte o sana baktı öyle buyuruyor. Hem de bu öyle bir maaş ki böyle. Hiçbir şeye benzemez o. Hiçbir şeye benzemez.
Tabii inanan için ne güzel değil mi? Çoluk çocuk geliyor falan.
Sen ne diyorsun inan, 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 inanan, inanan için? Hiç bulunacak bir şey mi? Çünkü onun Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Herkesin bir, bir emeğin bir karşılığı var ama orucun karşılığını ben kendim bizzat kendim ödeyeceğim diye. Belirsizdi yani on liram beş, hani sen anlayabileceğin ki beş liram on liram değil. Onu, onu yaradan bir, onu, onun rakamını o verecek değil mi hacı? Orucun karşılığını Cenab-ı Hak verecek yani. Nasıl verecek?
Tabii önce bayramla sonra bir de hanemize sevap yazılır.
Sevap. Oo! Ne, ne diyorsunuz? Oruç ne demek? Oruç, oruç, oruç. Şimdi oruç, oruç çok güzel bir şeydir. Ama ben şimdi üzülüyorum. Bitti, oruç bitti diye ha. Canım sıkıyor böyle.
Ama bayram mükafatı var olsun. Bitsin, seneye bir daha gelsin. İnşallah ömrümüz yeter.
Ne birisi yeter.
Belki yetmeyecek.
Yarından da yakın. <laughs> Belli değil ki bu. Belli değil ama bizim bir tarih koyulmuştur. Ha bu canlının hepsi. Ha buraya bağ diyelim abi diyelim konuşurum da diyelim ha ki. Ha bu toprak bir yana gidiyor bir bu yana. Bu ne topraktı? Topraktan kaldık oldu toprağa gidiyor da.
Bayramda herkes birleşti Eyüp Sultan'da. Oyunlar falan oldu, etkinlikler. Onlar yapıldığı için orada oynadık işte, gezdik.
Başka sabah gidip el öpüyor musun? Neler yapıyorsun? Para alıyor musun? Neler yapıyorsun?
Bir kere şey olmuştu. E, ben birinin kapısını çaldım.
Hı hı.
Abinin elini öptüm. Dedi ki abi bana, tamam bekle dedi, bana para verdi, ben istemedim. Öyle tamam dedi, şeker ver, son şekeri aldım. Yani para bizim için önemli bir şey değil.
El öpmek daha önemli.
Evet.
Bayramlaşmak daha önemli.
Evet.
Peki bazı çocuklar bayramları çok sevmiyorlar. Sadece dinleniyorlar. Tatil gibi görüyorlar. Sence öyle mi?
Evet öyle. Okul, okulu sevmeyen öğrenciler var.
Hı hı.
Onlar işte tatil olunca böyle seviniyorlar falan, bir şey oluyor.
Ama onun için değil de bayram olduğu için sevinmek lazım değil mi?
Tabii ki de. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Sağ ol. Sana da iyi bayramlar. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bayramlar bizim için, Müslümanlar için çok önemli. Nedir o önemi bayramların?
Şimdi çok güzel bir konuya girdiniz. Allah razı olsun. İnsanlar birbirlerini severse cennete girecek. Sevmedikten sonra bayrammış, kalmış. Konu bu. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben elli seneden beri burada hizmet ediyorum. Taksicilik yaptım. Bakıyorum insanları, sizin gibi kardeşlerimizi görüyorum. Tatlı sohbetler ettiğimiz zaman cenneti kazanmak istiyorum. Ve sizlerle beraber. Anlatabildim. Mesele bu arkadaşım. Şimdi bizim burada mukabele derslerimiz var camide.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Biz birbirimizi seversek cennete gireceğiz. Sevmezsek girmeyiz.
Bayram da bu sevmenin ilk adımı.
Şimdi bayramlar, evet şöyle bir problem var. Ana babanın yetiştirdiği evlatlara bir ilim göstermesi gerekiyor. Bayram geldi, ana baba şimdi el öpmesi, bayramlarda şeker vermeleri, birbirlerine teşebbüs etmeleri gerekiyor. Onun için elhamdülillah diyeceğiz. Şimdiki sizler gibi böyle bu teknoloji ilerliyor. Siz bir şeyler söyleyeceksiniz. Onlar da bir şeyler öğrenecek ve cennete böyle gidecekler. Allah'a emanet olun.
İnşallah sağ olun, ağzınıza sağlık. Çok güzel özetlediniz. Bayramın önemi nedir?
Bayram önemli birlik beraberlik, e, e, bayramı kutlamak. Anaya, e, babaya, eşe, dosta, akrabaya gidip gelip onun ziyaret etmek, büyüklerin elini öpmek, küçüklerin işte gözlerini öpmek, hal hatır sormak, akraba bağını koparmamasına özenle çalışılmalı.
Ziyaret etmek, duasını almak. Evet, kesinlikle. O zaman önemli bizim için.
Tabii bizim için önemli ve kutsal.
Son dönem biraz ama etkisini yitiriyor galiba.
Evet, etkisini yitiriyor. Aynı şöyle yani akraba arasındaki uzaklaşma olduğu gibi birbirine bayramlarda artık gidip gelme işi bitti yani. Televizyon karşısında oturuyor akşama kadar öyle birbirlerine sohbet etmiyor. Bizim çocukluğumuzda herkes sabaha bayram denilecek gün birbirinin akrabasına, eşine, dostuna gider gelir bayramlaşırlardı.
Onlar bize geldi, biz onlara giderdik. Bir de çocukluğumuzda o zamanlar böyle ayakkabı yoktu, şey vardı, kısabet, dor, e, dore lastik ayakkabı vardı, içinin astarı da yoktu. Onları bize büyüklerimiz, annelerimiz, babamız alırdı. O yarın sabahki bayramın sevincini onları biz yastığımızın altına koyduk. Yarı uyur, yarı uyumazdık. Sabah olsa da bayram olsa o ayakkabı ayağımıza giysek girdik. He. Sabah orada lastikleri, er, ermek lastiği benzer işte onları ayağımıza giyerdik. E, sevincimiz ikiye katlanırdı.
Ondan sonra kapı kapı dolaşıp bayramlaşıp.
Kapı kapı dolaşırdık, bayramlaşırdık. İşte bir çocuk bize işte şeker verirlerdi, ikramda bulunurlardı.
Ne güzeldi değil mi o zaman?
Harçlık, harçlık verirlerdi. O zamanki bizim yaşlı dedelerimiz vardı, şalvar giyerlerdi. Şalvarların cebinde ekseriyetle e, kırmızı, yeşil işte böyle e, ufak şekerlerle, bayram şekeriyle bozuk para bulundururlardı. Bize biraz bozuk para, biraz da şeker verirlerdi. Bizim gönlümüzü hoş tutarlardı. Ya.
Ne güzel adetlerdi değil mi?
Tabii tabii ne güzel adetlerdi, evet. Ama şimdi maalesef onlardan uzaklaştık yani gün geçtikçe uzaklaşılıyor.
Olsun, bayramın yine manası birlik ve beraberlik.
Birlik ve beraberlik tabii.
Gidip yani küsler barışacak.
Tabii tabii küskünle başlayacak, evet.
Bayramın önemi çocukları sevindirmek, eski geleneklerimizi güzelleştirmek, devam ettirmek. Bu bayramın önemi bu yani. Ya bayramın birinci günü çocuklar gelir, biz yaşlı elimizi öpmeye gelirler. Onlara harçlık veririz. Bir şeyler bir şeyler veririz, şekerler veririz tabii.
Şekerler verirsiniz.
Onları öyle sevindiririz yani.
Bazıları tatile gidiyor bayramlarda.
Ben tatile gitmem ben hayatımda. Bayramda tatile gittim evinden kaçıyorsun. Gelenler seni bulamıyor, mahcup oluyorsun. Geldik bulamadık diyorlar.
O yüzden tatile değil de çocuklar, gençler daha çok gidiyorlar bayramlarda tatile.
Benim ne çoluğum çocuğum biz gitmeyiz hiçbirimiz.
Tabii çocuklar gelip senin elini öpecek ki sevap kazan.
Ha, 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 sevap kazanacak.
En büyük sevap o.
Tabii en büyük sevap o. Biz de onları sevindireceğiz. Güzel güzel yolcu edeceğiz.
Ne güzel, Allah kabul etsin.
Doğru mu? Amin, sağ olun.
Müslümanlar için bayram çok önemlidir.
Evet.
Neden önemlidir bayram?
Abi şimdi Müslümanlar için bayram şu açıdan önemli. Çünkü Müslümanları bayramda bayramda kucaklaştırıyor bayram.
Birlik, beraberlik.
Göz göze getiriyor.
Kalp kalbe getiriyor.
Kalp kalbe getiriyor. Yani e, açı doyuruyorlar. Parası olmayana para veriyorlar. Bayram o kadar güzel bir bayram ki hele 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 bu, bu Ramazan bayramı, aman ya Rabbim. Bir ay oruçtan çıkıyor insanlar, torna tesviyeden geçmiş, pırıl pırıl olmuş, ağzı, gözü, kulağı, eli, ayağı temizlenmiş, bayrama giriyor.
Temizlenmiş.
Bayramda da çeşitli çeşitli güzellikler yapıyor. Aman ya Rabbim, bayram. Dört gözden bayramı bekliyoruz ki kucaklaşalım, selamlaşalım.
Çocukları sevindirelim.
Çocukları sevindirelim tabii. Aman ya Rabbim, o melekleri sevindirelim. Yani bir çocuğa dedelerin cebinden hiç şeker eksik olur mu?
Niye olmaz? Çünkü çocuğu sevindireceğim.
Tabii hemen vereceksin, çocuk sevinecek, sana dua edecek.
Tabii sev tabii. Tabii Yaradan Allah görüyor. Ben o çocuğu sevindirdiğimi görüyor. O sevindirmeye Cenab-ı Allah da notumu veriyor.
Ne güzel aslında değil mi?
Ya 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 tabii ya tabii Müslüman.
Sevabı da bol.
Bak biz İstanbul'da doğduk büyüdük. Müslüman bir kere abdestsiz gezmeyecek. Bak olaya bak. Niçin? Çünkü şeytan abdestli insana yanaşamıyor. Ondan bir menfaati yok. Namazını kılacak Müslüman. Müslüman demek ne demek?
Namaz kılan.
Namazını kılan demek. Bak Müslümanın bu, karşılığı bu. Müslüman demek namazını kılan demek. Allah Resulü aleyhi ve sellem Efendimiz bizim için Allah'tan çok şey istedi. Allah'a yalvardı bizim için. O bizden ne istedi? Ayağının tozuna kurban olayım. İki şey istedi. Ne o? Namazınızı kılın, selamı yayın. Bak ya bu iki şeyi bu İslam alemi tam manasıyla yapmış olsa İslam alemi dünyaya hakim olur.